Herkese selam, ben Ömer.
Ver bakayım.
Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Bildiğiniz gibi Dead by Daylight'ta rank sistemi yenilendi ve güncellemeden sonra herkes en düşük ranka, yani muhtemelen kül diye çevrilir, kül 4'e attılar. Ben de kül 4'ten yeni sistemdeki en yüksek rank olan Iridescent 1'e çıkmaya çalışacağım. Henüz daha bir oyun attım, oradan da 2 puan kazandım. Yani sıfırdan rank 1'e doğru gibi düşünebilirsiniz. Dizilimim şu şekilde. Iridescent 1'e doğru ilk oyunumuza başlayalım. İlk oyunumuza başladık. Midwitch'teyiz. Şimdi hemen bir jeneratör bulalım. Tamam, yapışalım direkt buna. Aa, Michael. Bırak lan beni. Geliyor mu peşimden? Burada bir yerde saklanıyor olmasın da. Bir anda çıktı ya. Claudie bana yardım edecek şimdi. Umarım. Geldi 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 geldi. Çukurusu geldi. Kaç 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 kaç. Hadi görüşürüz. İki jeneratör kaldı. Şimdi hemen buraya dönecek. Geldi. Topuklayın topuklayın topuklayın. Saklanacağım. Belki flashlight save falan atarız. Düşmeyin hepiniz be. Lütfen ya. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. İşte böyle. Kaç Claudette, kaç. Kör ediyorum ben bunu, kaç sen. <laughs> Kaç. Into the chain. <laughs> Pes etti. Kaçıyorum. Geliyor benim peşimde. Gelme. Bıraktı mı beni? Ya bıraktı ya kaybetti. Bırakmış. Aşağıdaki jeneratör şu anda geriliyor. Yaptığımız her şey boşa gidecek. Ben ona dönmeye çalışacağım hemen. Sıfıra dönmüş neredeyse ya. Bitmek üzereydi en son. Buraya geliyor. Gelme. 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 Geliyor. Geliyor, palet yok. Geliyor, palet yok. Pencere atladım. Gelme. Pislik adam. Güvensiz bir palet olduğu için böyle oynayacağım. Ben buzulu varmış. Görmedim ki. Görmedim ki.
İyileşmeme gerek yok zaten. Adam tier 3'ten çıkmıyor. Tamam. Çok güzel bitirdik bunu. İçtim. Hadi gidelim. Geliyor buraya geliyor. Koş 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 koş. David öldü. Kaçmamız lazım. Şimdi şu jeneratöre başlayayım ben. Niye trade diyorsun ya? Salak salak iş yapıyorsunuz. Geber anasını satayım, ne diyeyim. Son asılman zaten. Ah, ölün hepiniz ölün. Bitirmeyeceğim bunu. Önce onu eline almasını bekleyeceğim. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Ne hem decisive'i vardı hem de adrenalini. Mükemmel ötesi. Buraya gelme. Tamam. Tamam, şimdi kimseyi geride bırakamam ben. Ya da bırakır mıyım? Bırakamam, bırakır mıyım emin değilim. Kurtaramayacağım muhtemelen, zaten teke tek kaldık. Şimdi campleyecek mi, ona göre bir plan yapalım. Yok, gördü beni. Çıkmak zorundayım, üzgünüm. Bakalım ne almışız. Kül 3. İkinci oyunumuzda bataklıktayız. Pine'de karşı oynayacağız. Hemen yapışalım jeneratöre. Aa, Hex totemi var. Ben dayanamam. Kıracağım bunu. Kırdım. Büyük ihtimalle ruin falandı. Ne oluyor? Kutusunu mu buldu bu? Evet, kutusunu bulmuş. Bitiremeyeceğiz ki bu şekilde. <laughs> Yeter artık, bırakın beni ya. Şu jeneratörü bitirmek istiyorum. Sonunda. Hadi flashlight save. Hadi be oğlum. Aldım be. Kaç Mac. Mac kaç. Mac kaç. Mac kaç. Bana dönecek şimdi galiba. Evet. Kaç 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 kaç. Geliyor. Ah. Ne yaptım? Neden onun üzerine koştum? Hiç fikrim yok. Hop. Adios. Geliyor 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 geliyor.
Yemedi. Yemedi. Tamam. Koşmaya devam edeceğim buradan. Kullanma zincirini falan. Devam. Geri döndü. Ah. Geliyor, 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 geliyor. Nasıl ya? 8 saat önce atladım oradan ben. Teşekkür ederim Dwight. Bir de iyileşirsem. Hemen yapışalım şuna. Son bir jeneratör kaldı. Devam çocuklar, haydi. Bizim Meg bayağı oyaladı bu arada. Meg'e yardım etmeme gerek var mı? Var. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Palet, palet yok burada. 360'da atamadım. Kaçmam gerek. Tamam, tamam, tamam. Aldım. Aldım bizim elemanı. Neden herkes burada? Çıksanız abi. Tamam, ben gidiyorum kübü almaya. Şu kübü al artık adam. Aferin. İkiniz de düşün, tamam mı? Gördü beni. Gördü beni. Aa, yol üstündeymişim bir de. Gelecek mi peşimden? Gelecek tabii ki. Tamam. Bizim beyefendiye yardımcı olabilir miyim? Hanımefendiye veya. Kaç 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 kaç. Çıkıyoruz buradan. Dwight hadi be. Dwight aptal mısın amına koyayım ya? Dwight. İyileştirmiyorum. Siktir git, tamam mı? Ne kadar aptal bir adamsın. Son jeneratör de tamam. Gidip kapıyı açacağım şimdi. 99 diyorum kapıyı. Totemi aramaya çıkacağım ama bulabileceğimden emin değilim. Yetişebilir miyim?
Dwight ölüyor. Maalesef. Üzgünüm Dwight. Kaç puan almışız? Artı 2. Çok iyi. Üçüncü oyunumuzda Baden Preschool'dayız. Ve bu beyefendi... Oha, Dwight'ın tipe bak. Hadi gidelim Dwight. Flashlight save hadi. Nasıl ya? Ben mi isabet ettiremedim? Lightborn'u mu var adamın? Benim peşimde. Boşa sallama kanka. <laughs> Yine boşa salladım. Bir 360 gerekiyor burada. Gelmedi. Ben kaçıyorum. Lütfen görme beni. İyileşmemişsin daha tam. Anasını satayım. Gerizekalı ya. Ah! Tamam. Az önce ne olduğu hakkında konuşmuyoruz. Aa! Kaçtı ciddi ciddi. Dwight gel çabuk. Dwight koş. Tamam. İyileştir beni çabuk çabuk çabuk. Yetişir oğlum gel. Geliyor geliyor, kaç kaç kaç, yetişmez kaç. Siktir et. Gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Dwight'a döndü o. Tamam, Nancy'ye gidiyor. Ben burada takılayım biraz daha. Dwight'ın asıl olduğu yere gitmeseydin daha iyi olabilirdi ama. Olsun. Gördü beni. Gördü beni, geliyor. Hadi gidelim Spirit. Çok mu geç koşmaya başladım? Yok, gayet iyi. Şöyle bir kör ol. Şuradan devam edelim koşmaya. Gelmeye devam ediyor. Gelme.
Hop. Hadi Dwight. Yetişemedim Dwight'a. Ulan Dwight. Spirit geliyor hala. Gelme, gelme, gelme. Ah. Ahmet yerde ölürse belki kaçabilirim. Hadi. Hadi be oğlum. Hop. Koş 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 koş. İçeride match. Hadi gidiyoruz aşağı. Hadi aşağı. Şunu önceden atacağım. Lütfen hatch burada olsun. Burada mı? Değil. Sıçtık. Oh! <laughs> Olsun. Yapacak bir şey yok. Bakalım ne almışız? 0. Olsun. Dördüncü oyunumuzda Red Shop. 3 kişi birden başladık. Freddy geliyor. Yetişemedi. Hızlı atlayamasam da. Bill nereye gidiyorsun ya? Gelen takım arkadaşlarına bak. Mükemmel ötesi. Meg bloklama beni. Meg. Meg ananın Meg. Tamam mı? Annenin. Meg! Meg siktir çık şuradan artık. Meg. Anneni siktim şimdi seni. Siktir git ya. Nefret ediyorum senden, tamam mı? Nefret. Nefret ediyorum. Geber amına koyayım. Tamam, ben oyalayabilirim bu Freddy'yi. Eğer beni takip ederse. Beraber koşturmayalım. Benim peşimden geliyor. Tamam. Şurada bir paletim var. Buradan başlayalım Freddy, gel.
Nereye kayboldu? Leon'un peşin... Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Aa, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Nasıl vuruyor ya? Kollara bak, anasını satayım. Uzun parmak Fiko gibi ya. Pingi çok fazla bu adamın. Tamam, burada TNL var ama gücü yüzünden fazla oynatamayız burada. Geliyor. Pingi sağ olsun, 8 saat önceden Dead Hard'ı atmam gerekiyor. Kaybettim. Tamam. Biraz israf ettik gibi oldu ama olsun. Buradaki palet duruyor mu? Duruyor. Yok öyle bir şey. Bir tur daha atar mıyım bunun etrafında? Yetişecek miyim? Yetişecek miyim? Ya. Öldüm. Keşke öbür taraftan dolaşsaydım. Neyse, bir şey olmaz. Zaten her türlü bitecekti. Adamlar 8 saattir etrafta koşturuyorlar. Bir şey yaptıkları yok. Bakalım ne almışız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son iki oyun o kadar da iyi olmasa da Eş 3'e kadar çıktık. 2 olacağız neredeyse. İşte bir oyun kaldı. Bir puan kaldı daha doğrusu. Bundan sonra hızlı hızlı atlamaya devam ederiz diye düşünüyorum. Daha fazla Dead by Daylight ve Project Zomboid gelmeye devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.